Kalın seri eşiksiz bir ürünümüz var. Kapımızda bu profilin altı yok. Biz bunu eşiksiz diyoruz. Engelli eşik de denilebilir. Burada rampalı bir profil kullanıyoruz. Bunun rampa olma sebebi eğer evimizde küçük çocuk varsa bisikletiyle gelip geçerken verandalarda, kış bahçelerinde rahatlıkla geçmesi. Ya da bir hastamız varsa, yaşlımız varsa, tekerlekli sandalye kullanan birisi varsa buradan kolaylıkla geçmesini sağlamak. Yine ürünümüz mıknatıslıdır. Birbirini mıknatıslı karşılar. Burada gördüğünüz rengimiz antrasit. Biz antrasit modellerin tamamını tekstüre kullanıyoruz. Pütürlü yüzeydir. Hem çizilmesi daha zordur hem de çok daha elegant bir görüntüye sahiptir. Ürünün çalışma sesini yine aksesuar farkından dolayı sessiz çalışmaktadır. Rampalı eşik profilimizde alt kısım montaj için vida deliğimiz vardır. Şuradan montajlanabilir. Profilin bittiği alandan itibaren de kendisini tamamlayacak aksesuar kapağımız üzerine takılarak buradaki görüntüyü tamamlamış oluyoruz. Montaj için vida tapalarını da kullanabilirsiniz.